Muhabbet'in sunucusu Kadir Çöpdemir Spektrum Kongre salonunda olacak. Ama bir sürprizimiz var Gavi TV ve Radyo Gavi dinleyenler için. Kadir Çöpdemir şu anda Radyo Gavi'de. Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olunuz. Buradan bütün Radyo Gavi, aynı zamanda Gavi TV izleyici ve dinleyicilerine, Girne Amerikan Üniversitesi değerli öğrencilerine sevgi, saygı, muhabbet, hürmet.
Gavi TV. Süper bir anons. Kendisi Süper FM'de başladı değil mi?
Evet.
Radyoculuğa. Esas mesleği radyoculuğu, yani meslektaş sayılırız bir anlamda.
Evet.
Hala öyleyiz. Ara sıra yine yayınlarımız devam ediyor.
Evet, yaklaşık bir yıl öncesine kadar bir fiil hep devam etti radyoculuk mesleği ama bir yıl öncesi bir şekilde böyle hadi bir ara verdik falan.
Evet.
Şimdi radyo programı yapmıyoruz ama her böyle bir radyo stüdyosuna girdiğimizde bir gönül telimizde bir titreme oluyor yani.
Mükemmel bir şey. Bizi de kırmadınız, buraya geldiniz. 2'de söyleşimiz var. Hemen hemen 20-35 dakika sonra söyleşi var.
Evet. Evet.
Bu yoğun tempoda bile kırmayıp bize geldiniz.
Olsun, yok siz zarafet gösterip beni davet ettiniz.
Estağfurullah.
Biz buraya sizlerle buluşmak için, her mecrada buluşmak için, bu radyo mikrofonu olur, konferans salonu olur.
Harika. Harika.
Onun için geldik ta İstanbul'dan. Onun için bu da bizim için bir vesile yani.
Çok teşekkür ederim. Ve ben düşünüyordum bazı sanatçıları, televizyon camiasının ünlü isimlerini yayınımıza konuk etmek biraz zor oluyor. Ama ben tahmin ediyordum.
Zor mu oluyor?
Dedim ki birazcık, birazcık.
Kastırıyorlar mı? Yapma be.
Ama Kadir abimiz eski bir radyocu olduğu için benim halimden çok iyi anlar dedim. İnşallah başka bir zamanda başka bir yerde de birlikte belki olabiliriz.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdi eğer bir teveccüh, marifet iltifata tabi, müşterisiz malzai diye bir laf vardır, biliyor musun? Eğer bir marifetin varsa, bu da iltifat görüyorsa bundan sevinç duyacaksın, mutlu olacaksın ve o iltifat edilen yerlerde kibre dalmadan, ya benim hayata bakışım bu.
Evet.
İşte gereken ilgiyi, alakayı üzerine çektiysen güzel güzel tatlı tatlı işine bakacaksın. Onun için benim hayatımda hiç orada kastırma, burada bilmem ne yapma gibi şeyler olmadı. Sen çok kibar bir davette bulundun.
Çok teşekkür ederim.
Ondan sonra tatlı bir üslupla o başımız üstüne geldi.
Çok teşekkür ederim.
Girne Amerikan Üniversitesi 2008 Bahar Şenliklerinde bugünkü söyleşide konuğumuz Kadir Çöpdemir. Ekmek teknesinin kirlisi, reklamların aranan ismi, Maksat Muhabbet'in sunucusu, Türkiye'nin mizah yonu en güçlü kişisi. Şimdi Girne Amerikan Üniversitesi öğrencileriyle buluşmak üzere Sayın Kadir Çöpdemir'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Ne güzel oldu. Şimdi daha önce, kaç yıl önce bilmiyorum, yine gelmiştim. Hatırlayanınız var mı? 3 yıl mı? 3 yıl diyor. Mezun olmanız lazımdı arkadaşlar şimdiye. Hala hatırlayan varsa. O zaman bir güneşin alnında bir beraber yine böyle büyük bir kitleyle buluşmuştuk. Sıcakta bayağı hoş, eğlenceli bir söyleşi olmuştu ama sıcağın etkisi çok fazlaydı. Şimdi bu salon çok iyi geldi. Teşekkür ederim bana gösterdiğiniz ilgiye. Sağ olunuz, var olunuz. Beni davet ettiğiniz için. Sizinle buluşmak güzel.
Hangi bahane avutur bilmem, hangi günahın bedeli bu? Kandırmıyor ne gündüzüm ne gecem, böyle intikam olmaz. Çok mu fazla bu sitem, ağır değil mi bu ceza? Söyle kim çok gördü seni bana, böyle yalnız kalınmaz. Oh, la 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 la.
Move it, move it, move it, move it, move it, move it. A 1, a 2, buckle my shoe. 3, 4, knock out the door. 5, 6, a 3, 4, 6, 7, 8, lay them shake. 9, 10, a 3, 4, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 40 fishes on my left. Why did you let them go? Because they found my finger. So which finger did you have? A little finger on my right. Oh, slow. One, I put the trigger on. Make the shit split heavy nigga down. Got my block, sword on the dark side. Last thing I push sucker point. Move like a junkie when I smoke you. Move like a bubble when I roll you. Move like a pop and I pop you. Puya, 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 puya.
Oh baby, you wanna see me like that? Alright, I'm here. Just anyway, I'm just saying you stuff. I wanna make something cool with you. Oh, you know what I'm saying you. Yeah, that's great. Oh, you baby, you wanna jump to my car, shake your body right and left.
Knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. For whatever that means. And so I cry sometimes when I lie in bed just to get it all out what's in my head. And I am feeling a little peculiar. And so I
Resmimizi karalara boyadın yar. Baka kaldım beni bir tokatla alabora ettin yar. Hiç bana sordun mu oh aşkımızı ağlarken? Hiç bana sordun mu ah sevgimizi harcarken? Hiç bana sordun mu oh aşkımızı ağlarken?
Gülmüyor yüzüm, hayat zor oldu. Güller susuz, kurudu soldu. Tövbe ettim gene bozuldu. Yüreğim yanar, mazeretim var. Asabiyim ben, mazeretim var. Asabiyim ben. Boş eskidim hep ki gönül yoruldu. Aşık oldum, soru soruldu. Affet beni, kırdım istemeden. Yüreğim yanar, mazeretim var. Asabiyim ben, mazeretim var. Asabiyim ben. Boş laf bunlar hepsi bahane. Alem ne kötü ne şahane. Nedir bu böyle aynı hikaye? Suç kimde, neden böyle? Üzdün yeter, üstüme varma. Soru sorma, biliyorsun mazeretim var. Boş konuşma, görüyorsun asabiyim ben. Mazeretim var. Gülmüyor yüzüm, hayat zor oldu. Güller susuz, kurudu soldu. Tövbe ettim gene bozuldu. Yüreğim yanar.
Çocuklar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum ve bu kadar güzel imkanlar içinde bir yüksek öğrenim gördüğünüz için evvela sizlerin adına hocalarınıza binlerce teşekkür ediyorum.
Ile devam ediyor. Birbirinden ünlü konuklar Girne Amerikan Üniversitesi kampüsünde ve şu anda yanımda ünlü spor yorumcusu Sayın Osman Tanburacı var. Hoş geldiniz üniversitemize.
Hoş bulduk efendim. Fevkalade güzel bir üniversitedeyim. Girne Amerikan Üniversitesi'nin pırıl pırıl gençleriyle çok güzel saatler geçirdim. Ve burada Galatasaray'ın şampiyonluğunu Galatasaraylılarla beraber kutladım. İnşallah Allah utandırmaz. Bu hafta sonunda da Galatasaray kupayı havaya kaldırır.